1.6 milyon çiftçi emeklisinin de kapsama dahil edilmesi için çalışmalar devam ederken gündeme çalıştığı için ikramiye alamayan emekliler de geldi. Onların da kapsama alındığı yeni bir çalışma başlatıldı.
Ayrım yapılmaması gerekliydi. Olması gereken yapılsın.
Çalışma Bakanlığı'nın bir tebliğ ile bu işi çözmesi ve çalışan-çalışmayan tanımının yapılması söz konusuydu.
Peki çalışan emekliye 5000 liralık ödemeler ne zaman yapılacak? Bu sorunun yanıtını da Cumhurbaşkanı Erdoğan öğretmenlerle buluşmasında verdi.
Emeklilerimizin yükünü hafifletmek amacıyla geçen ay bir defaya mahsus 5000 liralık ilave ödeme kararı almıştık. Açıkçası emeklilerimizin bir kısmının dışarıda bırakılması şahsen bizim de içimize sinmeyen, bizim de hakkaniyetli bulmadığımız bir durumdu. Bakanlarımız hazırlıklarını bugün itibariyle tamamladılar. İnşallah önümüzdeki hafta ilgili kanun teklifini meclisimize sunacağız. İlk düzenlemeden yararlanamayan çiftçi ve Bağkurlu esnaf emeklilerimiz başta olmak üzere 4 milyon 689 bin emeklilerimizin de tek seferlik 5000 lira ödeme imkanından faydalanmalarını sağlayacağız.